Şeyini güzel ama bak tabağı çanağı çok güzel, uyumlu.
Çok güzel, hepsi çok harika, her şeysi çok güzel.
Yok güzel bak.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeceğim. Sizin adınıza ben artık süslü diyeceğim.
Nilgün Hanım.
Süslü.
Süslü.
Ama bak bunu kabul ettiniz artık yani. Demek ki süslü
Oturun
Evet, süslü.
dediniz, süslü dediniz ya.
Necla Hanım buyurun.
Demek ki artık kabullendim. Ben hep söylüyordum yani. Bak şekil A'da görüldüğü gibi bakımlıyım, süslüyüm evet.
Tamam, biz de ona bir şey demedik zaten.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim yani.
Teşekkür ederim.
Ne gibi bir süs var?
Ama artık bundan sonra süslü.
Şu an ben burada bir süs görüyorum. Kot, gömlek mi o, elbise mi?
Ay bizden zayıf da ondan.
Ha zayıflıkta.
Gelir gelmez hemen bize bir hava at.
Bana konuşuldu mu gene?
Tabii canım, gelir gelmez havasını attı bize.
Ama ben bir
Hemen yaşımızı sordu.
Evet.
Nasılsın, iyisin demeden önce bunu
Ne güzel.
hayır önce dedim bak, önce merhaba nasılsınız falan, sonra merak ettim.
yaptı.
Hani bayanlar böyle söyler ya, ama ben size.
Hanımların olduğu yerde mutlaka kilo, güzellik, estetik, saç, baş, kıyafet konuşuluyor.
Evet. Bak şimdi ama ben,
Dur şimdi. He.
İçecekler de getir.
siz bana süslü dediniz ya, teşekkür ettim.
He.
Onun için size.
Ama Ayşe Hanım da 38 beden 60 kilo değil mi?
Ha?
Yani kibar. <laughs>
Vallahi ben dünden beri takıldım.
Aa!
Böyle güzide bir programdayız zaten.
Evet, evet. Biliyorum.
Kalkıp şimdi kilom böyle, yaşım böyle.
Onun için zaten böyle bakımlı, gerçekten Zuhal Hanım'ın için ben
Aşk olsun yani şimdi biz
Bence
bu şekilde...
bakımsız mıyız?
olmamalıydı yani. Ben çok takıldım buna dün akşam.
Ama takılacak hiçbir şey yok. Biz oturduk mesela, yemek başlamamıştı daha. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Ondan sonra dedim ki hanımlar kaç yaşındayız dedim. Sordum, bu normal soru.
Şimdi biz kızlarımızın yemeklerini tartışacağız.
Ve size bana
Yanlış mı Zuhal Hanım?
Evet, evet, evet.
süslü dediğiniz için size bir hediye getirdim onun için.
Ne getirdin?
Bakın hani ben fiziğimden, gençliğimden falan fitim diye konuşuyorum ya.
Hı hı.
O ne ya?
Hı hı.
Size
Kuşak mı?
Hayır.
Aa pembe kuşak.
spor.
Çekecek.
Tekvandoya mı?
<laughs>
Aa, buna da gittim tabii ki
Zayıflamak için ben. Suna içecekleri üstüne
Aa bak!
zamanında. Daha bir
de Suna mumlar da yak.
Tabii.
gençliğimde gittim tabii ki. Bakın bundan bu şekilde şu
Hı.
Su getir alacağım.
kaslarda bak gerçekten. Şimdi ben ama nasıl şimdi inkar edeyim? Görülen göz yani görüyorum.
Bir yapar mısınız? Nerenizi çalıştıracaksınız şu an tam olarak?
Mesela şu hareketi bak yapıp şu kollarda bakın şu şekilde.
Kollarını çalıştıracak. Evet. Tamam.
Mesela sırtlarımız ağrıyor mu sırtlarınız? Kim hanginiz demişti sırtımız?
Hadi benim sırtım ağrısın.
Evet.
Tam benim ağrıyor.
Tamam ağrısın diye.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Geçmiş
Şu
Teşekkür ederim.
olsun.
anda vuku buldu.
Şu anda ağrıyor.
Bak
Bir ağrı bir kuluncunuza.
Evet. Hı.
mesela şu şekil sırt. Tabii yemekten sonra ben sizlere yatarak bacak çalışmasını da gösteririm.
Yatarak bacak mı?
Uzanarak yani, yatarak derken uzanarak.
Ay hayatım onu ben de yaparım. Onu da ne?
Bu program nereye gidiyor?
Ben çok merak ettim.
Evrildik başka bir şeye.
Gerçekten.
Yalnız demin yanlış yaptınız, sakatlarsınız.
Ver.
Kolunuzu ısıtmadan sakın o hareketleri
Yok.
Ya tabii ki onlar ama ben yemekten sonra Zuhal
yapmayın.
Tamam sen ver bana annem onu.
Hanım göstereceğim tabii ki.
Arkadaşım biz nereye geldik?
Yemeklerimiz çok ağırdı. Ağır olmasından ötürü bir de başka bir mutfakta çalışıyoruz. Onun da vermiş olduğu şeyle biraz dağınık çalıştık. Doğrudur. Masamızı yetiştiremedik. Bunların çok özür dilerim. Ah ah Necla anne altını açık bırakmışsın.
Böyle mi yapıyorsun?
Biraz daha arkaya, biraz daha arkaya.
Tamam.
Ama sakatlarsınız o hareketler,
Buyur.
Öyle olmuyor, öyle
İnanamıyorum.
yapmayın.
olmuyor.
Öyle değil.
Bakın
Öyle değil.
Tamam.
Gösterebiliyor muyum?
Göster gel hadi.
Şuradan tutacaksın.
Tamam.
çamaşır
Anladım.
Şuradan.
gereriz yani onun gibi.
Ay Necla Hanım, biz neredeyiz şu anda?
Ama yanlış
Ben bilmiyorum.
Şuradan şu şekil.
yapmayın öyle.
Tabii ki bunu
Nerede?
Ben
da
Gerçekten yanlış
zaten dün diyorum
ısındıktan
yapıyorlar ve yırtık mırtık olabilir biliyorsunuz değil mi?
ki Selma Hanım bir benim kafa dengi.
sonra yapamıyor. Çünkü neden?
Şöyle biraz ısıtsaydınız bari öne arkaya.
Onu daha sonra diyor.
Sonra olur mu, ısıtma önce?
Sular.
Kendisi mi söyleyip
Kız ne var bunu yapmakta?
Sular da.
bir
Siz bu bantı kullandığınıza
Acemiyim ben, acemi.
öne gelin, öne
emin misiniz?
Tamam.
geliyorsunuz. Çapraz. <laughs>
Sen bak ne güzel vallahi. Bak bugün de bant kurtardı seni.
Neyse ben sizi yemekten sonra.
Bak onlar
Hayatım senden yarış ederim.
Yeter, yeter.
Tamam.
Kiloluyum ama senden yarış ederim. Emin ol bunda.
Tamam, tamam. Ama bu size ben hediyem.
ben yapacağım birazdan.
Gelin Hanım'ın ismini
Bana mı?
Tabii ki
öğrenebilir miyim?
Suna.
hediyem.
Suna Hanım.
Teşekkür ederim ama alacağım olsa ben sana hediye veririm.
Bol ısıtmak lazım.
Bence Nilgün Hanım şov yapıyor. Yani hiç gerek yok. Şimdi burada biz yemek yarışmasına gelmişiz. Ciddi bir programdayız. Şov yapar gibi lastikle pilates yap bilmem ne gereği var ki? Bence hiç gereksizdi.
Biz buraya spor salonuna gelmedik. Yemekte programa geldik biz buraya. Hani yapması bence yanlış bir şeydi.
Bacak nasıl çalıştırıyorsunuz?
Onu gösteremez herhalde şimdi.
Burada nasıl, burada gösteremem.
Ha.
Bunu göster.
Sonra yatarak, uzanarak göster.
Ya uzanarak.
Bak kızımız bu arada sularını doldurdu, serdi,
Ay Allah'ım ne biz neredeyiz?
Bu arada hediyen için teşekkür ederim.
serpti. Bir alabilir miyim onu?
Şey değil, güle güle kullanın.
Bir alabilir miyim?
Tabii tabii. Buyurunuz.
Ama tabii bunu kullanmadan önce bir ısınma hareketi gerekiyor.
Herkese birer tane mi getirdin?
Ben ısınırım, sen canını sıkma.
Tamam.
Ben de ısındım. Şu an kaynıyorum hatta. Zaten hava sıcak.
Nilgün Hanım herkese bir tane mi getirdin?
Yok sadece.
Biraz daha sol.
Bakın
Sadece Ayşe Hanım'a mı getirdin?
o hareket için
Sade bana.
Ya.
bakın kolunuzun hizasını, omuzlarınızı çok iyi ayarlamanız lazım.
O da var. Ama ben şimdi hepsini nasıl sıralayayım?
Şu, siz böyle bir şey yaptınız.
Tam o.
Bu nereyi
Ama o da var.
<laughs>
çalıştırıyor? Bu nereyi?
Hayır, bu şekilde var. Bu şekilde.
İşte bu, işte o böyle biri doğuya biri batıya değil.
Ama onu
Tamam onu ayağı
Biz zaten günlük bunu yapıyoruz ya.
bilmiyorum ben. Spor salonunda o şekilde hocamız öğretiyor.
Hocam.
O da var. Normalde tabii ki bu da var.
Bu.
O da var, o da var.
İşte o böyle. Bu böyle. Sonra bunu koyarsınız yere.
tam da suyu çekerken suratına şap diye patlayacak. Süper olacak.
Hayır tabii Zuhal Hanım onlar da var tabii ki. Şimdi hepsini göstermemi isterseniz gösterebilirim.
İşte bu.
Bence gerek yok ya. Biz surfaya bakalım ya.
Bu bölümün tanıtımını tahmin edebiliyorum.
Biz buraya spora gelmedik ki. Hayatım spora gelmedik.
Harikasın ya.
Biz burada yemeğe geldik.
Neyse bugün çalışamamıştım. Benim için de iyi oldu.
Hayatım hem yemek yiyeceğiz hem spor yapacağız. Kilolar.
Bak böyle bel inceltmek istiyorsak tutacağız bunu böyle. Bak böyle döneceğiz.
Tamam.
Ay Allah'ım. Kime gidiyor şimdi bu? Kimde kalacak?
Bende kalacak.
Ayşe Hanım.
Aha bana bunu getirmiş Süslü Hanım. Neymiş efendim? Hanımefendi bunları yapıp zayıflıyormuş. E ben de yaparım. Bunu bu kadar zor bir şey değil. Çekecek, bırakacak, çekecek, bırakacak. Lastik gibi.
<laughs> Çok güldüm orada, Ayşe Hanım yapmaya çalıştı falan. Sonra ben tekrar kalktım masaya gittim. <laughs> Gösterdim falan ama artık yani kilolu olduğu için hareket edemiyor. Yani yapamıyor. Bir de zaten biliyorsun ısınmak gerekiyor öncelikle. Ben direkt ona lastiği aldım gösteriyorum ama yok kımıldamıyor artık oturmuş yani. <laughs> O yüzden olmadı.
Hemen şurayı, şu dağınıklığı bir toparlayıp çorba servisini yapacağız. Daha sonradan da kıyafetimizi değiştireceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.